Hanımından çok şekva eden bir arkadaşıma söylemiştim bunu. Demiştim ki arabayla gittin, caddenin kenarında lastik patladı. Arabayı kenara çektin. Arabayı kirikoyla kaldırdın. Beynine güneş böyle ince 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 şey yapıyor. Kimse de durup yardımcı da olmuyor. Dilin damağına yapışmış. Sonra bir çocuk çıka geldi. Elinde bir sürahi ve bir bardakla, içi de buzlu, su dolu. Dedi ki amca selamünaleyküm. Ben şu karşı evden annem gönderdi beni. O hanım da böyle size oradan işaret etti hani merhaba diye. Siz burada sabah beri bu lastiği değiştirmeye çalışıyorsunuz. Annem size soğuk su getirmemi söyledi.
Ay.
Bu sürahiyle bu bardak burada dursun. Sonra siz işinizi bitirdiğinizde ben gelir alırım dese sana dedim. Bir yıl sonra o caddeden geçerken o kadını hatırlar mısın sana yapılan o iyiliği dedim. Dedi hatırlarım. On yıl dedi ömür boyu hatırlarım. Karının suçu imza atmış olması mı dedim. Orada bir bardak suyu unutmuyorsun. Adını bile bilmediğin bir kadının da. Evdekinin suçu seni seviyor olması mı? Neden gözüne görünmüyor? Çünkü görev telakki ediyoruz. O onu yapmaya mecbur diyor.